Evet, yanımda Thaldrin ve Naru var. Ee, kıyasıya bir mücadeleydi gerçekten. Heyecanlar böyle gittik gittik geldik adeta. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben deyim. Sen nasılsın?
Ben iyi değilim. Öyle. <laughs>
Ee, bugünkü oyunundan mı, bu haftaki oyunundan mı?
Yani genel olarak hem bugünkü performansımı hiç beğenmiyorum hem de dünkü maçın e, sonucundan dolayı biraz mutsuzum diyelim.
Fencer'la sürekli kapıştınız. <laughs> Ee, neler söyleyeceksin? Neden o kadar iddialıydınız yani? O takasa niye sürekli girdiniz? Ya aslında ona da sormak lazım tabii bu soruyu ama.
Ya şöyle, Fiora'nın split push'unda şöyle bir e, durum söz konusu. Sizde çok lifesteal, yani can çalma itemları olduğu için karşıya out sustain ederek e, split push yapıyorsunuz. O yüzden böyle habire kafa kafaya girdik. Yani öyle durumlar oldu. Yani onun sebebi oydu yani.
Çok da aslında sonuç çıkmadı oradan ama.
Evet.
Peki.
Amaç base attırmaktı yani, o yüzden.
Evet evet. Peki, e, Naru senle devam edeceğim. E, Dumbledoge'u sürekli e, kovaladı, kovaladılar. E, sen neler söyleyeceksin? Yani birazcık sanki böyle burada hafiften bir egoların da e, böyle mücadelesi olduğunu gördük aslında maçın sonuna kadar.
Yani soruyu pek anlayamadım ama
Yani çok hani birbirinizi aslında çok fazla kovaladınız ve Dumbledoge'u e, bir dakika şimdi toparlayacağım soruyu. E, Dumbledoge'u çok kovaladılar. <laughs> Oh, toparladım. Sen de onu kurtarmaya e, çalışıyordun. E, neden bu kadar çok sence üstüne gittiler Dumbledoge'un? Seviyesi e, az olduğu için miydi yoksa başka bir hani durum mu söz konusu?
hani bizden başka ön plana çıkan yoktu. Çünkü Alistar hani ultisi var, Q'su var. Sadece onu ön plana koyduk. O çıksın, totem atsın falan diye. O yüzden yani başka seçenekleri yoktu.
Peki Hazi soruyor hashtag ile biz aslında e, soruları yönlendirmelerini istiyoruz insanların. Hakan Sönmez demiş ki geçen sene Lulu oynamayı düşünmüyorum demişsin. Ne değişti de Lulu seçti diye soruyor Twitter üzerinden.
Ya artık oynamak nasip oldu çünkü eee, hani çok ön planda herkes oynuyor. Ben de uzun süre çalıştım. Hani artık oynayabildiğimin farkındayım. Yapıyoruz biz de bir şeyler.
Artık oynayabiliyorum diyorsun.
Aynen.
Peki çok güzel. Thaldrin, peki önümüzdeki maçlar için neler söylemek istersin? Yani kendi performansından belki birebir çok memnun değilsin ama hani takım için belki bir şeyler söylemek istersin.
Yani şöyle, hani biz bundan daha iyi oynuyorduk. En azından antrenmanlarımız böyleydi. Ama bunu hafta sonuna yansıtamadık. Hani bunu ilerleyen haftalarda, yani gerçi bir hafta kaldı ama en azından playoff'lara kadar düzeltip hani gerçek oyunumuzu göstereceğimizden eminim.
Harika. Peki iki kez ikide iki yaptınız sonlara doğru. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, kule rotasyonunu aslında bir yani daha çok maçlar izledik bugün. Ee, T T bize kule rotasyonunu biraz unutturup daha böyle skor odaklı şeyler izletti. O yüzden de herkes maç, maç maçın başında aslında dediler ki e, Supermassive e, yenilecek mi? Fakat siz sükunetinizi ve sakinliğinizi korudunuz. E, çalışılmış bir şey miydi bu yine?
Yani kompozisyon gereği ne kadar geri düşsek de e, hani kulemizi alamayacaklarını bildiğimiz için oyunu uzattık uzatabildiğimiz kadar. Caitlyn beş item olunca beş eşyası yani.
E, savaşmaya başladık. Zaten direkt bir fight'ta e, beşini öldürüp direkt Nashor aldık, hatta dördünü.
Hı hı.
Yani üstünlüğü direkt geçirdik, snowball olarak kullandık.
Aslında maçı uzatmanız iyi oldu çünkü seviye olarak onlar öndelerdi uzun bir süre. Ee, orada nerede hata yaptınız?
Şöyle e, birkaç yerde hem rotasyon olarak hem de kişisel olarak birkaç hata yaptık. Bunun sonucunda oyun biraz snowball'a bağladı yani.
Sana yükleniyormuşum gibi oldu. <laughs> Vallahi öyle bir niyetim yok.
Ya adamlar biraz snowball'a bağladı. Hani üstünlüğü ele geçirdiler. Biz de hani yeterince güçlenene kadar bekleyelim dedik. O yüzden öyle biraz pasif, biraz geriye düşerek bir early safha oynadık.
Harika. Peki ligin akıbetiyle ilgili tek bir cümle sorsam, artık altıncı haftayı bitirdik, yedinci haftaya geçeceğiz sonra playofflar. Tek bir cümle sorsam ligin akıbetiyle ilgili kendi takımınız için ne söylersiniz? İddialı bir cümle olabilir, daha pasif bir cümle olabilir. Geliyor mu aklına bir şey?
Eee, bir dakika, bir dakika.
Um. <laughs>
<laughs> Tek maça göre yargılanmamak.
Süper. Sen neler söylersin? Bunu yalnız Thaldrin'in söylemesi gerekiyor. <laughs> Sen de onun için bir şey söyle.
<laughs> Evet.
Ben genel söyledim o yüzden.
Sen
Tek kelimeyle kuruyorduk ama değil mi? Cümle mi?
Tek, tek cümle, tek cümle evet.
Hmm.
Oyuna döndü burası. <laughs> Niye böyle soru sordum?
<laughs> Şu an aklıma bir şey gelmedi ama sonra söyleyeyim.
Tamam. Peki, e, temkinli olmak lazım gibi bir şey belki senin için olabilir.
Aynen. Yani.
Peki çok teşekkür ediyorum sizlere. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Bugün e, haftanın sonuna gelmiş bulunmaktayız ve son maçın kazananı tabii ki Supermassive oldu. Sizdeyiz tekrar. Bu arada ben Hazihazi, Hazi soruyor hashtag ile bizlere ulaşmayı unutmayınız.